Hasret çıkıyor.
Biz de çıkıyoruz. Bırakalım mı seni?
Biz nereye?
E unuttun mu? Randevumuz var.
Ne randevusu?
E çok önemli bir randevumuz. Hatırlamıyor musun? Hı?
Ha. Doğru ya, nasıl unutmuşum? Bizim çok önemli bir randevumuz var, çıkmamız lazım.
Hadi seni de istediğin yere bırakalım.
Ben taksi durağında inerim.
Buyurun.
Kolay gelsin Gülnaz.
Kolay gelsin Gülnaz.
Sağ olun.
Bizim bir husus vardı da.
Yardımcı olalım.
Ya şey işte ikametgah şeyi.
Nüfus cüzdanını alayım.
Tamam buyur.
Olmaz. Bunun süresi geçmiş.
Ne süresi geçmiş ya? Nüfusun süresi mi geçer?
Bakın beyefendi, nüfus cüzdanları on yılda bir değiştirilir. Git değiştir öyle gel hadi.
Gülnaz niye böyle yapıyorsun ya? Ben senin kocan değil miyim?
Değilsin, orada bekar yazıyor, görmüyor musun?
Allah Allah, bekar diyor. Burada yazanın ne önemi var ya? Kalbimde ne yazdı önemli çiçeğim.
Bakın beyefendi, devletin makamının resmiyetini bozmayalım. Tamamla evraklarını öyle gel. Paşa paşa al ikametgahını git. Bak, evrakı burada. Mühür de burada. Getir nüfusunu, damgayı vurayım, alır gidersin. Hadi.
Yürü lan.
Kolay gelsin Gülnaz.
Muhtar hanım.
Muhtar hanım. <laughs> Vallahi bravo Gülnaz'a. Seni bile tanımadı, helal olsun.
La manyak mısın, amonyak mısın, nesin ya? Ya alamazsak ikametgahı o zaman ne olacak? Kapansın mı dükkan?
Vallahi Kobra haklısın. Adamların verdiği ek süre yarın doluyor. Bugün bu ikametgahı aldık aldık, alamadık yandık.
Anladık. Tamam bakacağız. Düşünüyoruz.
Öndeki arabayı takip edelim.
Abla bu araba. Buyurun.
Ya nereye gidiyoruz biz şimdi?
Biraz sabret.
Sen yine kesin bir şeyler karıştırıyorsun. Zavallım Hasret de merakından çatladı sen randevu deyince. Soramıyor da.
Biraz sonra öğrenecek nasılsa.
Ne?
Hasret arkamızda bizi takip ediyor.
Randevuları varmış. Ne randevusuysa bir günde kesmeye gitmeyi verin. Hayret bir şey.
Abla bir şey mi dedin?
Yok yok, size demedim.
Abla siz şu şey değil misiniz? Şarkıcı hani.
Değilim. Benziyoruz sadece. Ama siz bakın, dikkat edin, kaçırmayın arabayı.
Tamam abla, merak etme sen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oo, dünyayı almışsınız.
Ay nasıl yorulmuşum.
Fena mı oldu? Uzun zamandır birlikte alışverişe çıkmamıştık.
Evet.
Ay, size güzel bir yorgunluk kahvesi yapayım mı?
Hay yaşa.
Muratlar yok mu?
Yok, üçü de çıktı.
Üçü mü?
Hasret de geldi, üçü beraber çıktılar. Hı hı.
Şurada iki dakika dışarı çıkıyorum, her şey birbirine karışmış. Of.
Sana inanmıyorum Murat. Gelinlik alıp kızı iyice delirtmek istiyorsun herhalde.
Evleneceğimize gerçekten inanması lazım.
Ben girmiyorum.
Hasret bizi izliyor. Her şeyi berbat etme.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, iyi günler abla.
Arkadaş bu mevki makam nasıl bir şeymiş ya? Kadın bana kocasına evrak vermiyor ba.
Ya havaya girdi tabii. Anam Gülnaz girmeyecek de kim havaya girecek acaba? Muhtar oldu ya, kalktı bir tarafları.
Ha.
Kobra, ne olacak şimdi? Nasıl alacağız ikametgahı?
Alacağız Cafer. Ya alacağız ya alacağız.